Bugün sizlerle birlikte dinlediğim şarkılara puan vereceğim. Evet. Başlıyoruz. Sen patko. <laughs> Aha benim alarmım bu. Yüksek sesli alarm sesi etkili. Atabarı'ya başlayalım ilk. Atabarı. Lan niye donuyorsun? Hadi ya donma. Ses gidip geliyor diyor. Ya Allah belanı versin senin. Ya hadi ya. Opera ne var ya? Reklamları engelleyebilirsin diyor, kendisi reklam koyuyor. Gerizekalı. Video yap. Video yap, izlemez mi millet? Sen opera Jackson'a koyayım. Ya nereye giriyorsun? Test. Ya burası MYT müzik kardeşim, çıldırdın mı? Niye buraya girdi? Bir daha reklam koyarsan ben nasıl parçalıyorum seni, bekle bekle. Abi. Dayak mı istiyorsunuz? Dürüst öyle. İstiyorsunuz. Bu arada reklam değildi. Yani MYT müzik ya. Atabarı'ya başlayalım çünkü en üstteki benim alarm sesim. Ya dönme! Allah belanı versin.
Ya Allah belanı versin. Ya o kremi ne ya?
SPF 50
Heh. Kardeşim.
Bahçesi var, bağı var, ayvası var, narı var. Bahçesi var, bağı var, ayvası var, narı var. Atamızdan yadigar, bizde ata barı var. Atamızdan yadigar, bizde ata barı var. Ata barıdır barı, bahçede gördüm yari. Ata barıdır barı, bahçede gördüm yari.
Evet, ben buna kaç puan vereyim? 8. <coughs> Onda 8.
Tuttu fırlattı kalbimi, ezdi üstünü çiğnedi. Zamanla geçer dedi, zamanla zamanla.
Ya yanlış attım.
Tuttu fırlattı kalbimi, ezdi üstünü çiğnedi. Zamanla geçer dedi, zamanla zamanla.
Hadi gel. Kokteyl gelince ben size bir şey göstereceğim.
Aşkı çabuk söndü. Beni pabucunun ucuyla eze eze geçti ve gitti. Geri sardık, hep aynı sahneyi oynadık durduk.
Bilmiyorum.
Keyfince arada bir canı canını ama hiç kimsesi oldum. Çok yoruldum. Bir sağa bir sola yalpaladım durdum. Onu görünce teslim oldum. Bir kere, iki kere, üç kere, dört kere, beş kere. Ah, tuttu fırlattı kalbimi, ezdi üstünü çiğnedi.
Efendim?
Üşüyor musunuz?
He?
Üşüyor musunuz?
Zamanla geçer dedi, zamanla zamanla.
Ben buna Durun, düşününce geliyorum. Arkadaşlar, ben buna 10'da 9. 9, evet. Semparo.
Sin pero, sin pero, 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 sin pero, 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 sin pero, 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 sin, sin pero, sin pero, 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 sin pero, pero.
10 puan geç. Aha. Ana.
Arafilli farozli, arafilli farozli, mahallenin bastisi, mahallenin bastisi. Oynayalım uşaklar, oynayalım uşaklar, Trabzon kol bastisi, Trabzon kol bastisi. Üçtür beştir, kızlar hoştur, dünya boştur. Coştur, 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 coştur. Hop tek hop tek oynayalım. Bir yana bir bu yana zıplayalım. Kol bastıyla uşaklar hep beraber coşalım. Hop tek hop tek oynayalım. Bir yana bir bu yana zıplayalım. Kol bastıyla uşaklar hep beraber coşalım.
Ben bunu 10'da 10 veriyorum.
Yerinde, yerinde dur, o seni bulur Ya biri olur, ellerin olur ya. Caddede tur, nasıl unutur ya. Konuş otur, eller avutur ya.
Vay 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 Demet ablam hoş geldin, otur be şöyle. Ki takımlar şekilsin öyle, kıyakmış ablam bana da söyle. Reggaeton, rap, pop ya da rock, yaptım hepsini sizden uzak. Kuruldu kankam kurdu tuzak, daha kaz gelecek lan ne salaksın. Benim dahi sevin bari, Gökçeada'ya gel verim daireyi. Bir pansiyonda evim gari, alamadım hala bir Ferrari. Sen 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 yedin nani.
8 puan geç. Aha. Yine bir Karadeniz şarkısı. Oha, sadece 3 tane Karadeniz şarkısı var.
Babasından istedim kızım küçüktü dedi. Babasından istedim kızım küçüktü dedi. Anasından istedim çeyizi yoktu dedi. Anasından istedim çeyizi yoktu dedi. Ablasından istedim sevenleri çok dedi. Ablasından istedim sevenleri çok dedi.
Neyse arkadaşlar, boş verin. Şarkının sonuna kadar zaten herkes de, tüm sülaleden kızı istiyor. Boş verin. Ben buna yere geçiyorum ya. Jeffret Poişo abi.
We miss you, Nuki.
Buna 10 vermemem mümkün değil.
Çaba sade yeteneğin önüne geçer çünkü başarı sadece çalışanların hakkıdır. Bu devirde her şeyin bir bedeli var, ondan bol bol gülümse çünkü maliyeti sıfır. Sevmiyorum konuşanı, bütün laflar ezber, ya beyaz ya da siyahsındır, ne bu hareketler. Sizin gibi dönekler yağmurdan sonra çeker, o anda gri olur gökkuşağındaki renkler. Uzun yolun şarkısıyım, denizin martısı, intihar tabancasıyım, kafamdaysa kabzası. Tüm eksilerin artısıyım, gerek yok ki fazla. Tüm alkışları almalıyım, ne az ne de fazla. Şükür olsun dostlarıma, inan yok hiç korkum. Dostu iyi olanın aynaya ihtiyacı yoktur. Biliyoruz kahpelerin karnı zaten toktur. Böyle adamların kabirden başka cezası yoktur.
10.
Lan
Pede de treta, tira do coach, levanta a mão, joga a pistola pra cima.
Hatta benim bu şarkıyla bir videom da var. Koyuyorum araya. Ya da koymuyorum. Ya da koymuyorum. Boş verin. Çok üşendim. 8. Geç.
Haydi.
Haydi.
Haydi haydi haydi.
Haydi haydi haydi.
İçerisi tam Şampiyonlar Ligi.
İçerisi tam Şampiyonlar Ligi.
Galericiler, pırlantacılar.
Plakacılar, pırlantalar, benim
Benim kalbimde çok var acılar. Ah sarılar, vah sarışınlar.
sarışın.
Benim ortamda kızlar hep tiki.
Benim ortamda kızlar hep yüzdüm orada ya mısın?
Yüzdüm orada yanmıştı tipi. Ah bebeğim uyandığın gibi.
Tam bebeğim uyandım.
Biraz tipin dağılmış gibi. Ah sarılar, vah sarışınlar. Yat esmer kalk sarışınlar. Babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar. Tak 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 kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak tak kapıda kim var? Bulutlardayım. Lakabım baba Müslüm Gürses. Araba basık her yer tümsek.
Cilt dalgalanır. Yeni Nivea Külten sıkılaştırıcı ailesiyle 7 günde daha sıkı bir cilt.
Bitse de evlere gitsek. Tak tak kızların hepsi tak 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 kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak tak kapıda kim var? Tak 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 tak.
5 ay ne 5'i? Dinliyorum, niye 5 vereyim ben? 7 ya.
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 Genk la bu kayda mı giriyor şimdi?
Egbay. Ya bu kayda mı giriyor şimdi?
Valla.
Giriyor.
Amen.
Selam aleyk hepinize lanet.
Selam.
Mekan bizim bez paket paket. Oynarız maç olmadan hakem fight. Yani senle ben kafes.
Aleykümselam kardeşim amen. Sokaklar bizlere şölen. Okulumda yapılmaz tören. Haydi gel senle ben kafes.
Ayılana gazoz, bayılana ayran. Tanıyana foto, tanımasan yaylan. Yakalayamazsan bir dahaki bayram. No doğru yes yalan like İtalyan.
Dolapta pekmez yala yala bitmez. Yaladığını gören eskorta gitmez. Günlerden pazar avrattan nazar. Seçimin sebebi dedeme yazar.
Ahmet saçını sikim.
Neyse buna 9 puan.
Olha só minha ponto treta, tu não tá prestando atenção. Olha o bico do fuzil, vai tomar só rajadão.
Doma sana hacattan.
Vai, toma, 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 vai, toma, rajadão.
Ay doma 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 ay doma hacattan.
Olha o bico do fuzil, tu não tá.
Bu şarkıyı biliyorum. Buraya buna 8 diyerek geç bakalım. Bunu da biraz ileri al.
Bana sonra beni.
Çok ileri aldım lan.
Bana sana bize bir şey olabilir. Sebebini biliyorum, beni yorabilir. Kafama gelen soruyu bana sorabilir. Bana sana bize bir şey olabilir. Sebebini biliyorum, beni yorabilir. Kafama gelen soruyu bana sorabilir. Mahalleler yanıyor her gece.
Mahalleler yanıyor. Her gece sabaha kadar sor bizim gençlerle.
Sabaha kadar sor bizim gençlere. Nöbet tutan çocuklar aldı teyzelerden.
Nöbet tutan çocukları aldı da. 10 puan. Geç. Montekam alıp
DJ Orbital, solta putaria, porra.
Of. Favori şarkılarım. Bu favori şarkılarımdan arkadaşlar. Favori.
Toca, toca, tocando, tá toca, toca, tocando, tá toca, toca, tocando, tá toca, toca, tocando. Desse jeito me excita, ela senta na pica, rebola na pica de quatro na quatro na quatro na quatro na
Bak tam bu noktası.
quatro na pica, na pica, ela quica, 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 ela quica.
10'da 100 puan, boş ver. Çekelim ben bunu.
Esse é o DJ Holanda, tá lançando a nova moda.
É o DJ Holanda, imã de piranha, imã de piranha, imã de piranha, imã de piranha, imã de piranha.
8 puan.
Esse é o Atlas, é o brabo da putaria.
Tá gostosa, só quer sosa, sosa, senta palatinho. Tá gostosa, só quer sosa, sosa, senta palatinho.
Bende diğer belediye de vardı. Nerede lan o?
Tá gostosa, só quer sosa, sosa, senta palatinho. Tá gostosa, só quer sosa, sosa, senta palatinho.
Silmişim herhalde.
Tá gostosa, só quer sosa, sosa, senta palatinho.
Esse é o Mozi, é o brabo da putaria.
Tá gostosa, só quer sosa, só quer sosa, sosa, senta palatinho. Só quer sosa, sosa, senta palatinho. Senta, senta palatinho.
<laughs> 9 8 puan geç. Montegan Bandido. Lan Montegan Bandido yapsana.
Hoje vou pro Mandela, de beck na mão. Cheguei na viela, ela fez um babão.
10 puan. Ay pardon, ne 10 puanı? 7 puan geldi.
Vem cá, amor. Vai mais não. Esse negocinho de drag. Ai, é. Negócio de drag não dá certo não, viu, amor?
Deixa, deixa ela montar na minha garupa, deixa, deixa ela montar na minha garupa. Deixa ela montar na minha garupa, deixa, deixa ela montar na minha garupa. Que eu tô tipo Nina Abravanel, mandando a mídia se fuder, batendo na cara da mandando a mídia se fuder, batendo na cara da mandando a mídia se fuder, batendo na cara da puta. Eu tô tipo Nina.
<laughs> Shorts'ta bunlardan edit görüyorum. Bir tane böyle eski saç modeli böyle sadece saçı ortada olan bir çocuk var. Film. Kavga ediyor, onlara edit yapıyorlar.
Abravanel, mandando a mídia se fuder, batendo na cara da mandando a mídia se fuder, batendo
Auto EU To Tipo Nino Abrenhal vs Cabrino.
na cara da mandando a mídia se fuder, batendo na cara.
10 puan.
A novinha se quiser fuder, tem que vir preparada pra não voltar apaixonada pra casa, pra não voltar apaixonada pra casa, pra não voltar apaixonada, nada.
Ne oluyor ya? Ben Ladanada'yı sevmiyorum ya. Yanlışlıkla kaydetmişim. Nasıl silineceğini de bilmiyorum. Ben buna en kötü puanı veriyorum. Ladanada. Yani böyle Mentamaki bak şu şarkı gibi bir şey yapsaydınız. Hadi ya Mentamaki.
Olha só minha ponto tu não tá prestando atenção.
Bak bu şarkı gibi yapsaydınız belki onda 100 verecektim.
Olha o bico do fuzil, vai tomar só rajadão. Vai, toma, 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 vai, toma rajadão.
Olha o bico do
Mentemayla da kedileri dans ettiriyorlar. Kedi ne anlasın. Neyse ben Nadanada'ya 5 puan veriyorum. En kötü puanı buna verdim. <coughs> Evet, video bu kadardı. Evet, video bu kadardı. Evet, video bu kadardı. Evet, video bu kadardı. Haydi görüşürüz.